Merhaba, ben Aslı Kılıç Demircan. Siz beni Twitter'dan Aslıcan otuz üç olarak tanıyorsunuz. Ben bugün sizinle dertleşmek istiyorum. Çünkü canım çok sıkkın. Ben Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde memurum. Çoğunuzdan bunu gizlerim. Çoğunuz beni yurt dışında yaşıyor sanar. Çünkü dosttan çok düşman var sosyal medyada. Kim necidir belli değil. Ama artık saklama ihtiyacı hissetmiyorum. Çünkü ben bu işi yargıya taşıyorum. Oradan da gelişmeleri sizle paylaşacağım için artık yerin bilinmesinin benim için bir önemi yok. Ben Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nda K P S S ile gayet de iyi bir puan alarak memuriyete başlamış biriyim. on yıldır buradayım. Ve son üç dört aya kadar benim yaptığım herhangi bir iş yoktu. Yani açık ve net söyleyeyim. Çünkü buraya da sürülerek gelmiştim. Bir önceki yerden. Gene Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bir birimdi. Yüksek lisansa başlamak istediğimi söyleyince ya yüksek lisans ya seni buradan göndeririz dedi Ahmet Kalkan isimli bir profesör. Bırakmam deyince beni gerçekten gönderdi oradan. <clears throat> Buraya da gönderirken ismimin yanına şey denilmiş. Ya bunu öyle bir yere gönderin ki burnu sürtsün. Bunun için de en uygun öğrenci işlerini bulmuşlar. Ve gerçekten inanır mısınız burnumu sürttüler. Benim yedi sekiz yıl ne bir masam oldu, ne sandalyem, ne bilgisayarım. Uğraştım durdum. En sonunda birkaç aydır, üç dört aydır böyle bir yüksek okullarla ilgili bölümlere bakıyorum. Ha, bunun iyi bir tarafı oldu arkadaşlar o iş yapmadığım zaman. O kadar çok kitap okudum ki. Bu iyiydi. Ama psikolojik olarak çok yordu tabii. İnsanların seni sürekli dışlaması, yokmuş sayması, eğitimlere gidiyorlar seni göndermiyorlar, yok sayıyorlar. Bir sürü bir şey. Hadi onlara sabrettik en azından hani fiziksel ve ruhsal şiddet yok diye. Ama bugün gelinen aşamada yaklaşık üç yıldır çok ciddi ruhsal şiddete uğruyorum ve sinirlerim bozuk. Tedavi görme aşamasındayım. İlaç kullanmamak için direniyorum. O raporlarımı da zaten sunacağım. Yani mahkeme kayıtlarını sunacağım. Şimdi son gelinen aşamada öğrenci işlerindeyim. üç aydır dört aydır diyeyim bir masam ve bir işim var. Ne acınası değil mi? Ben bunca okudum okudum okudum. İlkokul, ortaokul, lise mezunu insanlarla kağıt işi yaparak oturtturuluyorum. İlk on yılda hiçbir iş yapmadım. Bunun adı mobbing değilse, dışlanma değilse, yok sayılma değilse, psikolojik taciz değilse nedir ben bilmiyorum. Şimdi de bulunduğum yerde köpekler yüzünden bir sorun var. Belediyenin bırakmış olduğu köpekler var Karadeniz Üniversitesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi kampüsünde. Onlar gitsin istiyorlar. Ben de evde köpeklerim, kedilerim olmasına rağmen ya dayanamıyorum işte, seviyorum, bakıyorum hayvanlara. Beni birkaç kez tehdit ettiler. Ee, üniversitemiz genel sekreteri olsun. İsmi Bünyamin Er. Ee, Google'da aratırsanız bulursunuz kendisiyle ilgili detaylı bilgiyi. Ulusal gazetelerde yer almış bir kişi.
Ee, bir de Selda'yı ayağına kadar çağırıp tehdit eden, Selda da benimle birlikte hayvanlara bakan çok değerli bir arkadaşım. Onun da arkası yok diye düşünüyorlar. Tabii bir de taşeron tehditler, işte sen kimsin, utanmıyor musun, insan içine nasıl çıkıyorsun diyerek Yapı İşleri Daire Başkanı Yasin Tellioğlu Selda'yı ağlattı. Genel Sekreter Bünyamin Er de bana takmış durumdaydı. İşte hayvanları severse, e, mesai saatleri içinde çıkıp hayvanları seversem bana soruşturma açacakmış. Sonra tabii bunu yapamayacağını anladı ama bundan sanıyorum kendisi bir kin yaptı. Ben kendisini sosyal medyada paylaştım. Şimdi bunun intikamını almaya çalışıyorlar benden. Akılları sıra gene beni yok sayıyorlar. Yani kocaman kocaman görece eğitimli insanların şu yaptıklarını benim aklım almıyor. Ama bunu da yanlarına bırakmayacağım. Hukuken bana yapılanın mobbing olduğunu kayıtla, e, kanıtlayan deliller var ve bunun da en az beş şahidi var. Kurum hakkında, idari amirlerim hakkında, bir önceki de dahil, şimdiki değil çünkü o da bunun içindeydi. Yıllarca sustu sustu sustu, beni yok saydı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nı böyle kendini garanti soyuyordu. Kapıdan giriyordu, günaydın diyordum köpekleri severken. Bana e, günaydın bile demiyordu. Güya hani köpekleri seviyorum ya, buna karşı. Üç gün içerisinde görev yerini değiştirdiler. Demek ki neymiş Bünyamin Bey? Yasin Tellioğlu Bey, Sayın Rektörüm, demek ki neymiş? O koltuklar kalıcı değilmiş. Değil, hiçbirinize kalıcı değil. Size de kalmayacak. Ve Allah ömür verirse hepimiz bu şehirdeyiz. Denk geleceğiz. Aynı yerleri paylaşıyoruz. Sahil tesislerine denk geleceğiz. Of'ta denk geleceğiz. Meydanda denk geleceğiz. Bilimsel etkinliklerde denk geleceğiz. Bir şekilde denk geleceğiz. Hukuk önünde sizden hakkımı arayacağım. Mobbing davası açıyorum size. Psikolojik değerlendirmeleri içine katacağım. Arkadaşlar şahit. Ha, sizi göreyim, o arkadaşları da sürün sağa sola, oldu mu? Yani onlara da iyi bir yer bulun. Böyle şey de olur mesela, ilahiyat olur, ne bileyim Sürmen Abdullah Kancı olur. Ya siz birini sürmek istiyorsanız, birini bir yerden bir yere. Mesela benim yan odada ismi Cengiz Bey olan, öğrencilerle konuşurken sürekli bağıran ve bütün gün bağırdığı için kafamızı şişiren bir arkadaş var. Onu gönderebilirsiniz. Ben onun yüzünden mesela odamı değiştirmek istedim. O olmazsa onun yanında Elif diye bir arkadaş var. Mesela kendisi mahkeme kararıyla e, kendisi mahkeme kararıyla beş buçuk yıl sanırım, yalan bilgi de vermek istemiyorum. Denetimli serbestlik gibi bir şey yani, böyle güvenlikle birbirlerine giriyorlar.
İkisi de, ikisi de ceza alıyor. Hani o bir daha birine vurursa ceza alacak. Ve bu bayandan ben korkuyorum, inanabiliyor musunuz? Defalarca bana omuz atmışlığı var. Bu bayanı siz orada tutuyorsunuz. Hiç kimseye zarar olmayan, daha şu ana kadar sesi bile yükselmemiş beni mi gönderiyorsunuz? Planınız şu: ben gideceğim. Köpeklere bakmaktan vazgeçemedim, değil mi? Ben gideceğim. O zavallı beş köpek de gidecek. Ya benim için öğrenci işlerinden gitmek sorun değil. Ben zaten orayı sevmiyorum. İşin gerçeği ben Katü'yü de sevmiyorum. Ya bak coğrafya çok güzel. Şehir şahane. Ama sizler çok kaba ve kötüsünüz. Vicdansızsınız, adaletsizsiniz. Hiçbirinize de zerre hakkımı helal etmiyorum. Boşuna hiç öyle toplaşıp toplaşıp cumaya gitmeyin. Şehit olsanız şehitliğiniz kabul olmayacak. Yemin ediyorum hiçbirinize hakkımı helal etmiyorum. Allah çocuğunuzdan çoluğunuzdan çıkarsın. Ben kendi emeğimle okudum. Kendi emeğimle evlendim. Hiçbirinize hakkımı helal etmiyorum. Sizinle hukuk önünde de ödeşeceğiz.